Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Regal TV'de kanal silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Regal TV kumandanın sarı tuşuna bastığınızda ekranın sağ tarafında sil seçeneğini göreceksiniz. Yön tuşları ile sil seçeneğine gelip ok tuşuna basın. Kanalı silmek istediğinizde emin misiniz yazısı gelecek. Sağ yön tuşuna basıp ok tuşuna bastığınızda kanal silinecektir. Tabi bu Regal TV'de kanal menüsünü açtığınızda kanalın üzerine gelip sarı tuşa basmanızda oluşacak bir durumdur. Bu şekilde kolaylıkla gerçekleştirebilir kanalları Regal Televizyon'da silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.